Yani ben şimdi bu sezonu Cooper bir de bitirsem ben takmıyorum artık bu oyunu. Yani rankla ilgili bir işim yok. Tabii olsa güzel olur.
Ya benim de öyle.
Alemlerde, ortamlarda hava atarız yani.
Hı.
Liseye gitsem şimdi bir etkinliğe çağırsa abi hocam ne oynuyorsun falan işte Rainbow. Rankın ne? Cooper. Olmaz tabii orada mesela. Ama iç güzellik önemli. Çocuklar falan deyince olmuyor. Ama ben o yaşı aştığım için ben sallamıyorum yani. Ben keyif almaya bakıyorum. Bu da keyif vermiyor böyle hileciler falan. Yok eğim lokçular. Abi dünya artık o yetenekli, kaliteli insanlar bir de hep çöplü arayan. Ne kadar çöp, çer çöp varsa artık dünyada yeteneksiz, üçkağıtçı, pislik hepsi burada. Bu da bu dünyanın şeyi.
En sonunda sırf bu oyunu bırakabilmek için alacağım bir tane hile abi, en ucuzunu.
<laughs>
Gireceğim oyuna.
Banlatacağım
Ban yiyene kadar kullanacağım. Ondan sonra ban yedikten sonra rahat edeceğim.
Tamam Ali İsmet sen kaç? Bugün böyle oldu. Çocuklar chatten geldiler. Bir kişi yayından geldi. Ali bir de Yavuz'un kardeşleri var. Yaramazlık yapıyormuş. Annesi de biraz oyalayın onları. O yani yoksa.
Hı. <chuckles> Hadi bir Coastline.
Evet. Bir de şimdi 5 kişi girdiğimiz için 5 kişi geliyor karşı takıma da. Onlar takım oynayanlar geliyor mesela. Yenme şansımız çok düşük yani bizim. Çünkü burada hep sürekli oynayan 2 kişi var. Yavuz'la ben varım. Diğer kişi hiç oynamadık mesela 3. O yüzden sanki biz ikimizmişiz gibi Yavuz'la oluyor. Ama bu sadece neden maç kaybederiz? Şöyle olur şey yani, yoksa maç kaybetmek ne? Çocuklar nasıl öğrenecek? Öğrenmek isteyenler bu şekilde öğrenecek.
Thatcher banlandı. Banladık.
Ben kaçtım gelirim gene. Zaten bugün hiç oynamadım derken yani ısınamadım. Ha gelmezdim. Sen ısınıp mı geliyorsun lan idman gibi?
Abi bir bakıyorum eve geliyorum sabahçıysam eğer. Eve geldiğimde bakıyorum Ali İsmet devamlı Rainbow'da.
Ne yapsın evde artık?
Adam eli ısıtıyor. Adam botlara karşı oynuyor.
Para çıksın da ona.
Normal insanlara girince internete gidiyor.
<laughs> Doğru. Geçen Rize'de internet gitmiş komple, bunun yüzünden herkes. Kıskandı, şikayet etti herkes.
<laughs> Büyük ihtimalle ben neden alamıyorum 75 megabit hocam?
Benim niye 75 megabitim yok diyor. Kalk clash verelim gençkolar. Mütü kim banlıyordu lan?
Ne bileyim.
Oğlum. <laughs> Çak. Ulan
Ama Mute eskiden banlanıyordu. Ben şu oyunu ilk başladığımda abi Mute banlanıyordu. Harbi banlıyorlardı Mute'u.
Mute hayır. Banlanır tabii. Kuvvetli kimse mute eskiden daha değişikti böyle. Ben mesela Bandit'in neden bende silah tutamacı yok mesela? Hani tutamaç yok ki burada zaten. Nerede var tutamaçlar? Yok ki burada.
Kendime güveniyorum.
He? Gençler ne diyorsunuz?
Ke.
Yavuz.
Nasıl ya?
Oğlum.
Bandit'e silah tutamacı yok ki zaten.
Ne?
Nereden çıktı o? Kim söyledi onu?
Oğlum nasıl yok? Var diye tutamaç. Nasıl yok? Ucunda var ya tutamaç Bandit silahının.
Ha, hayır ben elle tutuluyor ya yani.
Hayır oğlum ben işte hiç sektirmedim Bandit.
Onu diyorum.
Bugün ödüm koptu ya. Roma var ya Roma.
Şimdi hatırlayamadım. Var mıydı yok muydu hiç hatırlamıyorum onu.
Bak şimdi gitti.
Şeyde var, resminde var tutamaç. Silah resminde var.
Ne yaptılar? Kaldırdılar mı acaba?
Bilmiyorum, ben sekin şaşırdım yani, tutamadım böyle silahı.
Normal Bandit'in silahı hiç sekmez ya.
İşte ben de onu diyorum.
Allah Allah, dur hatırlamaya çalışıyorum. Var mıydı yok muydu tutamacı diye.
Tutamaç, tutamaçım. Çikolat da var. Yavuz hemen kaçman lazım.
Çipet pet. Abi ben rotasyon
Hatch'i del kaç.
Secure the bomb.
falan açarım. Aynen.
Beyler reinforce atalım buraya.
Op 4 located a bomb.
Oo.
Protect it.
Drone buldular. Drone site'da. O televizyonun arkasına drone saklamayın. Yoksa çok kötü olur. Mahvederler bizi.
Camera feed up and running.
Kaçamazsın salak ya buraya.
10 seconds.
Hı.
5 seconds.
Eyvah bu gördü şimdi, ne yapacağız?
Abi başladığı gibi aşağı gideceğim. Eğer olur da warehouse'a gelen olursa bana haber edin.
Op 4 has located a bomb. Be ready for hostile action.
Yani bu catwalk tarafı, Reinforce'un alt kısmından açmaya çalışırlarsa.
Tamam tamam. Bendensin, tamam, sıkıntı yok. Ben de aşağıdayım, ben de geleceğim gençler. Sakin olun. Gençler buraya reinforce. Burası kapı geliyor.
Evet, kapıyı kırmışlar. Geliyorlar abi. Drone yapıp geliyorlar. Büyük ihtimalle kameranı gördüler.
Drone yapıyorlar evet. Görsünler. Yapacak bir şey yok reis. Yavuz aşağıda dolaşıyor mu biri bilmiyorum. Kapıyı reinforce açılıyor. Tamam, reinforce açtılar. Buraya gridlockları var Yavuz. Gridlock attılar buraya.
Tamam abi.
Burada şu an adam. C4 alabilsem orada keşke.
Aa, burayı kapatmasanız iyiymiş ya. Buradan keserdik de. Neyse olsun.
Buradalar şurada.
Burayı açıyorlar.
Nereye açıyorlar?
Onur abi bana ne istiyorsun?
Dur Yavuz bir dakika. Biri burada catwalk geldi.
Kayıp benim şu arkada Goya var. Onu görüyorsan patlatabilir misin? Şurada şurada. Bu tarafta. Tamam.
C4 deployed!
Eş burada arka tarafta bu arada.
Biri gitti.
5 numaralı spotta.
Termite öldü. Geri kaçıyorum.
Tamam çok iyi. Kaç.
Op 4 last stop standing.
Tamam.
Last Osa sanırsam.
Aleykümselam.
Bende.
Nerede? Şurada şurada tamam. Yavuz.
Sağ kapı.
Catwalk'ta ben gideceğim arkaya doğru yavaş yavaş.
Catwalk'ta Yavuz hala.
Kameraları izliyor musunuz mu? Info verin.
İşaretliyorum. Direkt pingin üstünde oturuyor.
Red atmayın. Red atmayın.
Red atmadan sarı ping atın.
Tam sarı atıyorum da kalkan kurmuş oraya. Direkt kalkanın arkasında pusuyor.
Tamam, sıkıntı yok. Sen çaktırma. Devam. Oyala onu. Oyala onu. Geliyorum. Silah sık ona.
Kalkan kırıldı. Bir daha
İkinci
Kalkanı kırdım abi.
kırıyor.
camını koyuyor.
Koysun. Ben de o.
Friendlies victorious.
Çok iyi.
Hostiles eliminated.
Aleykümselam Nakamura. Hoş geldin. İyilik yaptı. Oy dedi. Evet. C4 orada gördüm. Adam vuramadım lan. Enteresan oldu.
Nice infos.
Ah. Nice info source code.
Ben buraya bir bandit trick
Gençler.
Bravo alırım.
yapayım.
Biri Tubaro aldı.
Tubara alırım.
Evet. Ben de kayıt aldım.
Kayıt.
Peki şeye kim gidecek? Roma.
Rama. Yalçın sen kaldın.
Yalçın.
Elamı alayım ne alayım.
Roma. Yukarı çıkanlar bu sefer Kaveri olduğu için şey alacaklar. Demus alacaklar, haberin olsun.
Demus alabilirler sonra.
Hatch'li, Yavuz şey yukarıdaki hatch'leri sen kapat Yalçın.
Tamam. Ping atarsınız da hatch'leri.
Yerleri biliyor musun Yalçın?
Ya da birine ben gideyim, hadi birine ben gideyim.
Tamam.
Sen lobidekine git.
Ben giderim.
Sen kimsin? Recruit. Tamam sen git Yavuz. Biz buraya reinforce atalım. Sen git hadi.
Tamam.
Yalçın sen de yukarıda güzel bir yere saklan. Elalarını at buralar merdivenlere de.
Protect the bomb.
Bizi ondan sonra yalnız bırak.
Yapıştır elalarını.
Mira sen setup'ını yap nasıl yapacaksan. Setup sana ait.
Hayır, drone sokmadılar hala.
Yeri bilmiyorlar ki, arıyorlar. Geldi drone. Drone geldi şu an aşağıya.
Be advised, a bomb location has been compromised.
Drone'u kovalıyorum hala. Heh, kırdım.
Down to 10 seconds.
Alarm var burada, çok güzel.
Yalçın bu senin Gumine'ı görürler yalnız, haberin olsun.
5 seconds.
Şuraya reinforce atın şuraya gençler, sarı pinge.
Çok şurada.
Hatch'i kapattınız mı bu arada?
Bomb located by Op
Çok
Geç kapandı
4.
tamam.
abi, rahat ol.
Orası bende Bandit. Sen burayı bırak. Sen o tarafa git Bandit.
Heh, tamam abi öbür taraftayım.
Burası bende.
Ben aranızda duracağım, çift tarafa bakacağım.
Tel atıp geliyorum.
Ben alarm attım arka merdivene.
Tamam.
İşaretimde adam. Ping 1.
Tamam. Yalçın olabildiğince gösterme kendini.
2 kişi.
Tamam.
3 kişi.
Şuraya reinforce atmamışız.
Deimos da var.
Bu arka
Ela mayını patladı.
Grizmot patladı.
merdiven geliyor. Arka merdiven geliyor. Ping 3 tarafındaki.
Burada da var birisi. Bu tarafta geliyor.
Bir Grizmot daha patladı.
Burası geliyor.
Arka merdivenlerden oynayacaklar. Reinforce oynamıyorlar, haberiniz olsun.
Alarm çaldı. Merdiven geldi buraya, gözetleyin.
Tam işaretimde drone'luyor. Drone'u bıraktı. Termite içeri girdi.
Abi azıcık yana kay kapıdan geçeyim oynayayım seninle.
Eyvah.
Blitz geliyor. Blitz burada. Üstüm açıldı. Eş var. Sıkıştım gençler. Sıkıştım. Blitz içeride.
Abi ben de burada.
Tamam tamam, sıkıntı yok.
Red Spot'ta Deimos var.
Orada ben kapatayım zaten.
Yapma be. Yere yatmış ya.
Bizden bir kişi daha gelmesine gerek yok.
One friendly remaining.
Ela neredesin Ela? Hadi öldük. <laughs> Takım bitti arası. Bak.
Yalçın. Orada adam vardı Yalçın.
Ay ay. Adamlar gördü mü hemen bak. Kamera aldı arkadan hemen Blitz. Tak tak tak.
Olsun, güzeldi.
Almışlar.
Mission failed. All friendlies were eliminated.
Bak bak eğimlere bak bak bak. Helal sana çocuk, işte bu. Çikukita. Eğimleri yap. Round the cup.
Bu tete.
Yavuz.
Buyur abi.
Yavuz Caveira al.
Tamam abi.
Oryx al. Mute alıyorum. Sana yukarı setup yapıyorum. Tamam mı?
Şey kullanmıyorlar Dokkaebi abi.
Ama şey kullanıyorlar. Deimos.
Ha, Deimos aldılar. Doğru, sen de haklısın.
Sana bir tane ilk tuttuğum side'ı sütün arkasına koyuyorum. Mute.
Tamam.
Bir tane nereye koyayım? Hani tutulma...
Abi kitchen tarafı var ya.
Kitchen'a koyayım bir tane, tamam mı? Kitchen nereye biliyor musun?
Hı hı.
Hatch altına koyayım.
Olur olur.
Oralara drone bırakıyorum, sıkıştım oralara kaç.
Tamam.
Sıkıntı yok gencolar. Her şeyi çözeceğiz. Yenilsek ne olur? Hiçbir şey olmaz. Hayat devam ediyor. Hayat devam ediyor.
Protect the bombs.
Evet gençler, burası setuplar sizde. Ben gidiyorum Yavuz. Gençlere gidiyormuş gibi yapıp. Ne haber canım? Beni mi arıyordun? Hoş geldin. Bir tane de burada.
Ben bir tane drone aldım. Sen aldın abi.
Burada var drone bir tane daha. O seni arıyormuş Yavuz.
Beni her yerde arıyorlar. O kadar ünlüyüm ki.
Yavuz geç buraya koydum.
Şu garajın
10 seconds.
Tamam abi.
hatch'ini kapatabilir misiniz?
Diğeri nereye koyacaktın? Ha, sütuna gideceğim.
Oraya kayıt atayım.
5 seconds.
Yukarı çıkıyorum hızlı bir şekilde çıkabilirsem. Çıkamam ama yetişemem artık da. Şansımı deneyeceğim.
You must protect your bombs from being defused by Op 4.
Kaçı kapatabilirsem kapatacağım. Şans dileyin.
İyi şanslar.
O
Kapattım.
Drone vardı yukarıda Yavuz. İlk side'ın kapısında hani girdiler orada.
Tamam.
Sütun arkasına gidiyorum. Mute yapmaya. Hatch'i açacağım sonra burada. Burası geliyor.
Bir yerden eş geliyor.
Aşağıdan geliyor.
Eş bir yere açtı. Neresi olduğunu anlamadım.
Bana yakın sanki. Ya da aşağıda Yavuz.
Evet abi benim burada bir yerde koşturuyor. Arka taraf geliyor. Arka merdiven gelecek. Fırat sen tarafı.
Tamam, bakıyorum. Geldi.
Line var. Ben gelebilirsem geleceğim, interrogasyon atmaya çalışacağım ona. Tamam.
Tamam. Blitz var burada şu an.
Famous öldü.
Tamam.
Bana gelebilir. Allah bir daha var Yavuz. Eş bendeymiş Yavuz.
Op 4 located a bomb.
Yapma be.
Duymadım onu.
Protect it.
Takla atar. Eş bendeymiş Yavuz.
B'ye döndüler galiba.
Oo, eşte de şey var.
Aynen.
Aim lock var. <laughs> Aa, o da ne biçim titredi lan. Yavuz dronları geziyorum.
The bomb defuser has been successfully deployed.
Vurmuşlar.
<laughs> Çocuktan haberi yoktur o şey diffuser'dan Yavuz. Bravo. Çocuklar diffuse yapmanız lazım ha, haberiniz olsun. Adamlar kurmuş bombayı.
İnterrogasyon atıyorum.
At baba.
Op 4,
Osa'yı vurdum.
Hemen.
last stop standing.
Kurun.
Aa, burada.
Çözmeye çalışın. Çözmeye çalışın. Çözmeye çalışın. Çözün çözün çözün.
Aynen aynen git çöz.
Located the defuser.
Tamam çok güzel.
Destroy it.
Git çöz.
Çok iyi.
Bravo işte bu.
Friendly disabled.
Gençler sağlam ya içeride.
3 kişi.
<laughs> 3 kişi var, adamlar bilet yapıyorlar. <laughs>
Adamlar çok iyi ses kasıyor. Bizimkiler değil, diğer adamlar.
Yavuz eşte şey var, aim lock var.
Valla.
Eğer şeyse o hedefi kilitlenme olayı diyorsanız aim lock mu oluyor?
Aim lock hedefe kilitlenme oluyor.
Tamam, adamda aim lock var reis. Ben öyle gördüm. Yanlış görmüşsem bilmiyorum da. Adam sıkıyor.
Hmm.
Sağa sola kayıyor şeyi. Silahı ama aim hep bende.
Hı hı.
<laughs> Oynuyor.
Hı.
Bakacağız maçtan sonra. Ben öyle gördüm, bilmiyorum.
Evet. Abi Maverick aldım. Termite mi aldın sen?
Sıkıntı yok reis, sen istediğini al.
O zaman kaleye geçiyorum ben.
Tamam.
EMP aldım Termite aldıysanız.
Sen? Tamam olur. Trick yapabilirler. O yüzden bakalım ne yapacaklar. C4 yemeyin.
Önce bir drone yapalım. Kayıt alırlarsa en azından nereye attığını görelim.
Tamam.
EMP'leri ona göre atarız.
Tamam. O zaman IQ'ya geçer biri.
Yo IQ'ya gerek yok. Drone yaparım ben.
Tamam. Reis yaparım diyor. Kral çocuk. Rap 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 rap.
We need to locate a bomb.
Gençler bak bu merdiven çıkarken dikkat edin. Buradan C4 atıyorlar bak şu pencereden. Haberiniz olsun.
Deneyimlemediyseniz öperler öyle.
Kapkan var.
Bu kim? Echo.
Kapkan var.
Şimdi
<laughs> Beni bekleyecek şimdi, atamayacak.
IQ alayım ya ben dediğiniz gibi. En azından Echo'ları görürüz.
Ah be, sıkıştım oraya be. Sıkıştım oraya, sıkıştım. Yavuz sen alttan da vurursun bu IQ'yu. Acaba diğer kim?
Castle var.
Diğer kim?
Insertion in 10 seconds.
Bilinmeyen önemliler diğerleri. Gösterme gösterme.
Evet.
Kapkan biri, diğeri kim? Las kim?
5 seconds.
Abi lastik bilmiyorum.
Oo, Castle çok iyi oldu. Castle çok iyi oldu Yavuz.
You must locate and defuse a bomb.
Orasını çok rahat açarsınız abi. Ama Caveira varsa altta sıkışırsınız.
O bilmiyoruz, bakacağız.
Ki %100 Caveira'ları vardır.
O zaman şeye giriyoruz arkadaşlar.
Dikkat edin.
Bekle bekle, dur bir dakika, dur bir dakika. Catwalk'a, ama Catwalk'a giriyoruz arkadaşlar. Tamam mı?
Arka taraftan Catwalk'a girebilirsiniz.
Evet, arkadan Catwalk'a gidelim. Yalnız orayı iyi korumanız lazım ha. Lan nereye gidiyorsun?
Ben IQ ile tarayacağım abi.
Gerçi çocuklar bilmiyor ki nasıl olacak. Nereye gidiyorsun? Sledge. Drone'luyorum. Claim. Bak bir drone bırakalım aşağı Catwalk gelen olursa diye, tamam mı? Kamera için.
Benim Catwalk'ta drone'um var abi.
Nerede var? Yukarıda var. Aşağıda o zaman ben de şu aşağıdaki şey koyayım bir dakika.
Evet.
Benim drone nerede lan? Heh. Ben de şu taraf gelirse diye koyuyorum. Ha burada bandit geliyor. Bandit, bandit. Bandit geliyor Yavuz oradan.
Abi ben kaydı aldım.
You have located a bomb.
İstersen ön tarafı da açabilirsin bu arada abi.
Tamam dur. Bu tarafa geliyorum ben bir dakika. Burayı açayım, buradan kuracağım. Burayı
EMP attım. Ama nereye kurmuş acaba?
almadı.
Tamam aldım.
Eko var. Eko drone'u var. Dikkat edin. Eko drone'u vur.
Bandit öldü.
Tamam. Eko drone'u var burada bir yerde. Hazır mısınız? Aa!
Abi sen
Hazırız abi.
O EMP'yi unuttum ben ya.
patlatana kadar elektrik geldi.
Allah kahretsin. Bir de atman lazım. Yok değil mi?
Bitti ki iki tane vardı.
Tamam.
Kapkanlara dikkat edin ha.
Spotlanıyoruz. Eko drone'u burada bir yer nerede göremiyorum onu. Eko drone'u aldım. O burada rotasyonları yok. Alt tarafı açmışlar. Tamam.
Ben B side'ındayım.
Tamam.
A side, A side pardon.
Kayıt hatch'ten atladı abi.
Yavuz geliyorum, sana geliyorum kurmak için.
A side'ındayım, gelmeniz lazım.
Aa buraya açılmamışız ki, eyvah kahretsin.
Kapkanlara dikkat edin.
Ulan bu kamerayı almamışız ki, Allah kahretmesin.
Kayıt hatch'ten aşağı atladı bu arada.
Aşağı aşağı aşağı.
You must recover the defuser.
Eko geldi arkadan.
Op 4 last operator standing.
Kayıtla Eko aşağı.
The
Çok kötü oynadım.
Kayıt da aşağıda.
Kuracağım.
defuser is now secured.
Kur kur, hemen kur Yavuz. Ben sana söylüyorum Yavuz. Şey içeri kaç, içeri kaç. Sen geri git. Bak geri git. Ben bakacağım. Söylerim gelirse.
Bomb defusion initiated.
Güvenli bir yer al kendine.
Protect the defuser.
Yavuz sen aşağıda oyna Yavuz. IQ'sun. Plant kurarsa öldürürsün. Drone'u götürebilir misin içeriye? Şey. Eşim var. IQ'nun var. Drone görebilseydik keşke. Neyse sendeyiz Yavuz. Catwalk şu an temiz. Geliyor yavaş yavaş Catwalk. Geliyor. Burada.
Evet geliyor.
Sakin ol. Hiç acele etme. Hiç acele etme. Yavaş yavaş geliyor kayıt. Sana bakıyor. Senin orada olduğunu biliyor. Geri çekildi. Tamam. Zaman azalıyor. Biraz kızdıracağım şimdi onu.
Pikleme bırak gelsin.
Kızdırıyorum şu an. Korktu şu an. Strese girdi. Altına sıçıyor. Geliyor. Oba bu kadar basit.
Helal.
Elinize sağlık.
Op 4 neutralized. Mission successful.
Psikolojik hamleler bunlar ya.
Tabii ki.
Abinler hep taktiksel oynar. Sakin sakin. Ama hep yeniliyoruz yani. O da bir ayrı şey.
Onlar ikisi de hash'ten atlamış. Echo'da şeyde.
İşte arkaya
Aslında bir kişi hash'te bekleyecekti. Tak iki free kill.
ama işte o drone var. Ölen hemen bakacak arkadan da. Ama bizim çocuklar şimdi o haritada bilmiyor. Nereden geldiğini bilsin söyleyemiyorlar. Olabilir yani, sıkıntı yok. Evet arkadaşlar.
Kimseye bir şey diyemem.
Amaru taktiği yapayım Yavuz bunlara. Şaşırtayım şunları bir.
Hı. Line alırım sana.
Al hadi. Bir Amaru yapayım bunlara.
Bunlar büyük ihtimalle hatch ama hatch açıksa seni duyabilirler. Hatch açık oynuyorlar.
Bakacağız, hiç açıksa değişeceğiz. Açıcıya döneceğiz.
Ya da Yin gibi alacağım. Çat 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 çat.
Aynen. Aynen. Castle alıyorlar ya. Castle açacak. Sledge orada bize çok yarar işte. Yine Castle varsa Nomad alalım. Arkadan şeyi önleyelim. Keseriz. Bir de Castle şey alır. Sledge alır. Hep takıma göre operatör seçeceğiz gençler.
Abi roam atmayacak sonra kalkıyor roam atıyor.
Need to use your drone to locate a bomb.
Ben geçen gördüm Taçanka ile adam roam atmaya kalkıyor yani.
Yok abicim lazım oldu mu atacak tabii. Niye atmasın?
Ben gene Sledge mi alayım?
Yok. Sledge oynadın mı sen bir önceki el? Kapkan var yine.
Evet, az önce Sledge oynadım.
Aynı taktik. Peki sen niye patlatmadın kapıları, castle'ları?
Şey eş patlattı ya.
Ya gene açık kapılar var ya bir sürü. Kapkan dolaşıyor reis.
Kapkan var, Muzi var. Muzi'yle dronlara saklayın. Muzi var.
Yavuz Amaru yapmayayım mı o zaman? Ne diyorsun? Bakmadık aşağı tüh.
Abi
Bakacağım dur, gideceğim ben
Ben
şey var.
şimdi dur.
Deimos seçtim şu an. Sledge'i geri alayım mı?
İstediğini seç şu an sen bilirsin. O
İstediğini seçebilirsin Yalçın.
10 seconds before insertion.
Özgürsün.
stres yapma. Ben hemen hatch'e gidiyorum.
Legion. Sonuncusu kim bilmiyorum.
5 seconds to go.
Bakacağız. Aşağıda biri. Bakacağız.
Last Guide, Last Guide, Last Guide.
Tamam.
A bomb must be located and defused.
Yavuz hatch açık, hatch açıkmış Yavuz.
Valla ben hiç...
Olmadı.
Geç kaldık o zaman.
Ben geç. Neyse sıkıntı yok.
Belki deneriz be abi.
Deneriz.
Abi şuraya şey atmamışlar, reinforce atmamışlar. Ben buradan yalandan bir rush deneyebilirim.
Dene ama dikkat et. Patlatmasınlar sonra seni. Ben bak bekleyin. Rush atacağın zaman söyle ben de gireyim.
Tamam. Geri.
Kapkan.
Abi aynı kapkanı yedim ya. <laughs>
Maşallah güzel.
Abi ben seninle geleceğim.
Tamam.
Yalçın tek başına devam etme. Dronelayarak ilerleyin. Onur abi aşağıda biri var.
Biri aşağıda mı hala?
Warehouse'da biri var. Warehouse'da biri var. Yalçın o seni görecek biliyorsun zaten.
Evet.
Söyle yerini.
Garajda var.
Aşağıda. Bandit aşağıda.
Nerede aşağıda nerede?
Alt katta. Direkt karşında abi, öyle gözüküyor. Tam karşında.
Legion burada. 5 numaralı spotta.
Ah be vuramadım banditi ya.
Öldü bandit.
Aa görmüş beni ya. Görmüş reis beni görmüş. Tam karşıda anlamadım yani.
Yalçın sana geliyorum.
İçerideyim.
Yol karşısı odada mı? Bilmiyor çocuklar da yapacak bir şey. Ben de bilmiyorum burayı çok iyi.
Legion'u şey yapıyorum, işaretliyorum.
C4 geldi. Hoppa gitti. Bandit C4'unu harcadı. Mozzie kaldı. Bir tek C4 var.
Bandit öldü abi.
O zaman hayır hayır şey. Mozzie ile kayıt var. Biri harcadı C4'unu. Tek C4 kaldı şu an. Catwalk'ta kimse yok gibi.
Yalçın solunda.
Burası kapalı, tamam. Şey var mı gençler? Drone'unuz varsa bir drone yatın içeriye doğru. Gönderin bir tanesini. Stratejik olmayan bir drone'u.
Gidiyorum abi.
Tamam.
Kayıt işaretledim direkt burada.
Tamam. Ya göstermeden koy yavaşça. Mozzie var, eyvah. Oradan kapıyor mu oğlum o?
Eyvah.
Oha. Patlat drone'u, patlat hemen. Drone'u kırman lazım. İçeride Yavuz drone. Drone'un sizin mi olup olmadığını anlamak için gençler şey yapabilirsiniz. Üstüne ping atarsanız renkten belli olur. Arkaya dikkat edin aynen. O sırada kaçabilirsin plant için içeriye. Hızlı bir şekilde. 30 saniye. Sıkıntı yapmayın. Rahat oynayın. Orada bir bekliyor olabilir. 17 saniye.
The defuser is no longer in 15 seconds left.
Yapma. Ben arkan arkan arkan.
Tamam.
Bak arkan. Arka camında.
Düştüm ya.
Arka kapında.
10 seconds remaining.
<laughs> Elit.
Beni düşürdü.
Tamam, sıkıntı yok.
Diffuser burada.
5 seconds remaining.
Tamam.
All friendlies have been eliminated.
Elinize sağlık. Ya
Sıkıntı yok. Gencolar. Devam ki. Tırıt. Oyun öyle. Timing, kapkan falan. Biz de çok öldük kapkana. Oho. Onlar bir şey değil.
biz göz göre göre gördüğümüz kapkanı gidip bastık.
Aynen. Açalım kuralım hadi hadi. Ben şey aldım. Sis aldım. Elektrik alacaklar.
Evet, aşağı gidecekler bu arada.
Arkadaşlar iki kişi, biri fuse alsın.
Fuse al, Yalçın aldı, tamam.
Yalçın biz seni şimdi şey gelsin. Thatcher yok. Kali gelebilir.
Shield mı alayım, taramalı mı?
Yok, arabalı al. Şimdi Termite ve biz aşağı iniyoruz.
Makinalı al.
Yukarı çıkmıyoruz. Üçünüz siz Yavuz, sen, Bak ve Fuse yukarıdasınız. Ama biz dronelayacağız.
Tamam.
Birimiz yukarıya Catwalk'a drone koysun. Birimiz şey merdivenine. Hatch'in neresi oluyor biliyor musun? Hatch olmayan merdivene, bir de hatch'e giden merdiven tarafına koyacağız.
Need to use your drone to
Yani şöyle ben size göstereceğim.
Tamam.
locate a bomb.
Hiçbir şey anlamadınız biliyorum.
Catwalk'a ben drone koyuyorum.
Tamam.
Catwalk'ı anladım ben bir tek.
Bak ben buraya bakacağım. Şu bölgeye ben bakacağım. Tamam mı? Bir kişinin şuraya bakması lazım. Şuradan gelen var mı diye. Bak Mozzie geliyor mesela. Mozzie geldi.
Hatch'e bakacak o değil mi? Hatch kapatacak. Aynen hatch'e geldi.
Kaça gitti? Tamam, çok iyi.
Montaigne aslında sen EMP alıp benle aşağıdaki duvara gelebilir misin?
Alamam. Ben siste gideceğim reis.
O kuracak.
Ha, ha sen misin abi, tamam.
10 seconds before insertion.
Gitti mi?
Hmm.
Mozi gitti mi?
Kapkan
5 seconds to go.
Muzi gitti abi.
tuzak kurdu.
Muzi aşağı gitti.
Evet. Buraya biri baksın. Bu tarafa biri baksın.
A bomb must be located.
Aa sana geldi abi.
Geldi Mozi, tekrar geldi.
<laughs> Drone'u kaptırdım deme.
Koşuyor. Peşimden vurdu beni. Füze'ü korumanız lazım. Monty, o zaman koşalım. Basalım şeye Yavuz, o tek başına orada. Hemen gidelim alalım şeyi. Yürü yürü.
Üstte mi abi o?
Üste üste tek başına. Hemen gidelim.
Yok oraya termite açmana gerek yok. Onu al oradan. O termite orada soft duvar, onu hard breach için kullan.
Tamam, ben buraya bakıyorum. Siz o tarafa halledin. Füzle sen. Şurayı füzle.
Yalçın şuradan termite aşağı git, duvara git abi. Aşağı duvara git.
Sen termite aşağı git. Evet.
Yalçın oradan fuse'layacak şimdi, elektriği alacak.
Üst kata dikkat edin. Bekle füze, bekle biraz. Hemen atma hepsini. Yavuz diğer tarafa dikkat edin.
Tamam.
Gelmesin oradan kimse. Geliyor burada, bandit burada. Füze. Atma sen. Füze sen bırak. Lazımsın bize.
Aşağıya açtım abi.
Tamam açtım.
Tamam çok güzel.
Yavaş yavaş çıkıyoruz. Bir dikkat edin.
You located a bomb.
Çıkıyorum ben yavaştan.
Tamam abi çık sen.
Siz yukarıdan koruyun. Gidiyorum. Füze. O Yavuz. Ben plant yapacağım ya. Füze oraya.
Kapkan öldü.
Tamam.
Tamam abi. Abi seni bu arada girerken kapkan alacakmış, haberin olsun.
Sen anladın mı? Ne?
Kapkan şu sağdan yatıyor da öldürdüm onu.
Tamam.
Sağdan geldi bandit.
Yavuz.
Abi seni smoke'layayım, istiyorsan plant at oraya.
Tamam. Diffuser şey gelebilir burada. Koru beni, koru beni. Aa, plant yapamıyorum. Planting.
Tamam ben prefire atıyorum.
Koru beni, koru. Tamam.
Daha sana şey gelemiyorum çünkü önümde adamlar var.
Bomb defusion initiated. Protect the defuser.
Tamam.
Bu bir.
Burada bak, burayı füzle, orayı füzle.
Abi bu iki.
Füzle burayı.
Fuse öldü abi. Fuse öldü abi.
Ha, öldü mü? Tamam, sıkıntı yok.
Fuse öldü.
Bizdeyiz. Çok iyi.
1 OpFor remaining.
Abi bu üç.
Tamam, çok iyi. Sakin.
Bandit dolaşıyordu.
Tamam, dolaşsın, sıkıntı yok. Buradayız. Geldim bandit. Ateş ediyor. Termite nereye ateş ediyor?
Prefire atıyorum abi. Ağırdan gelsin diye gördüm zaten.
Ama söyle, biri geldi sanıyoruz.
Şu tarafta gördüm sanki de.
Geldi bandit burada Yavuz. Geliyor. Ben de Yavuz geliyor bana doğru. Bakıyor sağa sola.
Tamam.
Canı az zaten abi. İstiyorsan bir tabanca dene.
Yok yok, gerek yok.
Çok güzel. Elinize sağlık.
Successful.
GG.
Bomb defused.
This is a rainbow. I love this game.